İlginç bir tartışma konusu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir makale gördüm. Schrödinger, yani Schrödinger'in kedisini biliyorsunuz. Oradan ismi hatırlarsınız. Kendisi aynı zamanda kuantum fiziğinin babalarından bir tanesi. Bu adamın pedofili olduğu ve birçok kızı taciz ettiği ve hatta bazılarını hamile bıraktığı ve hatta hamile kalanlara da zorla kürtaj yaptırdığı ile ilgili bir yazı okudum. Daha sonra biyografisine baktığınızda da benzer şeyler görüyorsunuz. Tam olarak pedofil değil aslında, partenofili diye geçiyor. Partenofili aslında kelime anlamı olarak bakirelere karşı özel bir ilgi duyma ama pratikteki tanımı ergenlik çağıyla teenagerlık arasında ya da işte ilk teenagerlık yaşlarındaki kızlara ilgi duyma, yani 13, 12, 14 bu yaşlardaki kızlara ilgi duyma oluyor. Şunu diyebilirsiniz tabii, daha önce de demiştik ya, aslında erkekler bu 18 yaş vesaire kanunları gelmeden önce zaten ergenlik çağındaki kişilerle evleniyorlardı. Yani bu aslında erkekler için standart bir şeydi o yaştaki kişilerle. Yani çocuk doğurabilecek yaşa geldiği zaman evlenebiliyorlardı. Ve sadece çocuk çocukla değil yani. Yetişkin birisi de gene ergenlik çağındaki birisiyle evlenebiliyordu. Partenofili gibi yönelimlerin farkı, bu adamlar özellikle bunları seviyor. Yani aynı kişi biraz olgunlaştığı zaman, biraz büyüdüğü zaman artık ilgisini çekmiyor. Tipe baktığın zaman gerçekten zaten böyle psycho bir tipi var adamın. Normal değil. Ve adama sordukları zaman neden özellikle bunları tercih ediyorsun diye, adamın da söylediği kendi yüksek dehama karşılık olarak onların bu masum güzelliklerine uygun görüyorum. Ve yine şöyle bir şey demiş söylenene göre, yani biyografisinde gene yazıyordu. Benim mutluluğum o kızlar için üzüntü oluyor. Bunun farkındayım ama maalesef hayat böyle. Büyük ihtimalle bu yaptıkları ile ilgili herhangi bir ceza almıyor. Ve hatta bir üniversitede Schrödinger binası varmış. Bu binanın adını değiştirmeyi düşünüyorlarmış. Yani baştan koymayacaktın. Evet, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çünkü bunun bir sonraki level'ı da var. Bir sonraki level da bu sefer de James Webb teleskobu yapıldı ya şu anda. Ve gerçekten Hubble'dan çok çok daha gelişmiş bir teleskop. Senelerdir yapımı sürüyordu zaten. Bu sefer de onunla ilgili bir makale yapmışlar. Neden teleskobun adını James Webb koydunuz? James Webb eşcinselleri sevmezdi. Bu işin sonu ne? Yaratılışçıların hep şunu kullandığını bilirsiniz arkadaşlar. Darwin ırkçıydı. Darwin ırkçı mıydı? Darwin ırkçıydı, evet. Benim bildiğim kadarıyla öyle. Bir bilim adamı nasıl ırkçı olabilir peki? Çünkü o zamanki bilimlerine göre söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyordu. Mesela neler söylüyordu? İnsanların mesela siyahlardan evrimleştiğini iddia ediyor ki bu doğru.
Yani öncesinde primattık, sonrasında insan olduk ama ilk olarak siyah insan, Afrika'dan çıktık çünkü. Sonrasında da beyazlar geldi ve diğer ırklar. Buna da kanıt olarak Afrikalıların burun deliklerine baksanıza, Afrikalıların işte yüz görüntülerine veya şekillerine baksanıza gerçekten de primata çok benziyorlar. Primata andırıyorlar. İnsanlara nazaran maymuna daha çok benziyorlar şeklinde açıklamaları var. O dönem için çok ekstrem bir şey değil ama bugün için düşündüğün zaman ırkçı. Afrikalıları daha yeni tanımışlar. Afrikalıları incelemeye çalışıyorlar daha. Çözmeye çalışıyorlar. Bugün artık ırk bile yok diyor insanlar. Nasıl yani? Yani aslında farklı renkteki insanların farklı konularda farklı kapasitelerinin olduğu gerçeğini artık söylemeyecek miyiz? Özellikle de karışmamış olan ülkelerde, yani Afrika, birbirlerine hiç karışmamış ırklar. Bunların bazı kapasitelerinin, bazı özelliklerinin farklı olduğu gerçeğini söylemeyecek miyiz artık? Irkçılığa mı girecek bu? Politik doğruculuğun ya da sol gericiliğin bilimi ele geçirmesi bu oluyor işte bir. İkincisi de bu adamları gerici dememizin sebebi de bu. Ona bakarsan abi birçok bilim adamının kölesi vardı. Gerçekten ilginç bir olay. Neden biliyor musunuz? Dünyanın en büyük bilim adamı dediğimiz kişilerin Twitter hesapları olsaydı çoğu cancellanırdı şu anda. Buna eminim. Tesla'sından Einstein'ına. Neden? Çünkü adamların beyin kapasiteleri Twitter aktivistlerinden o kadar yüksek ki adamın söylediği, yani hiç aşırı bir şey olmasın, normal bulgularını söylesin, mutlaka Twitter aktivisti tetiklenecek bir şey bulur. Ondan sonra da haber falan olurdu büyük ihtimalle. Sadece bu da değil. Twitter üzerinden gene ünlü olmaya çalışan, ün arayan kişiler. Bir de şu da önemli. Bilim adamları egzantrik insanlardır. Bilim adamlarının beyinleri normal insanlar gibi çalışmaz. Özellikle ünlü, yani çok yüksek zeka dediğimiz ünlü bilim adamları. Bunların beyinleri normal insan gibi çalışmaz. Normal insanlarla doğru düzgün iletişim bile kuramazlar hatta birçok durumda. O yüzden de böyle egzantrik şeyler yapabilirler. O yüzden de böyle garip şeyler yapmaları da normal aslında. Schrödinger'in mesela bu hareketi yapması da normal. Beyni yakıyorsun çünkü bir noktada. Bu işi ne yapacağız arkadaşlar? İlginç bir tartışma konusu. O zamanlar özel hayatın içine bu kadar girilmiyormuş ya. Şeyi biliyor muydunuz? Şöyle bir şey duymuştum. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonlar özellikle Çinlilerin üzerine birçok deney yaptılar ya. Bayağı da insanlık dışı deneyler yani. Yok soğuğa dayanıklık, sıcağa dayanıklık, bilmem neye dayanıklık, böyle şeyler. Elektriğe dayanıklık atıyorum. Savaş bittikten sonra o bulguları paylaşma karşılığında affedildiler diye biliyorum ben. Yani o bilimsel bulguları paylaşma karşılığında.